Gariplerim nasıl bekliyor. <laughs> Hepsi şu kırmızı noktaya bakıyor. Bak. Şuraya. Her <laughs> Hepsi şuna bakıyor. Bu aşağı inecek. Ondan sonra balık tutacak da ondan sonra balığı yiyeceğiz de hey yavrum hey. Bak. Hepsi kuzunun ciğere baktığı gibi bak bak bak. Ahmet Ağa'ya bak, hiç gözünü ayırmıyor bak. Kitlenmiş. <laughs> Abi bu nasıl bir hastalıktır ya.
Ya sen bu var ya bu, bu bildiğin gibi falan değil ya.
Allah'ım ya Rabbime.
Bak sana yemin ediyorum o gün burada sazanları
Ulan abi gözünü ayır lan.
sazanları buradan çektik Rıdvan. Akşam eve vardım, yattım, gözümü kapattım. Gözümün içinde mantar böyle oynuyordu. <laughs> Vallahi bak. Çok değişik psikolojisi var bunun ya.
Allah Allah.
Al ağzına, al ağzına oynayıp durma.
Ahmet abi şimdi sen bugün biz balığı göreceğiz mi diyorsun yani?